İspanya, İngiltere, Portekiz, Fransa. Bu ülkelerin altın jenerasyona sahip olduğunu söylemek hiç de zor değil. Çünkü zaten yıllardır futbolun merkezinde yer alıyorlar. Oyuncuları dünyanın en büyük liglerinde forma giyiyor. Çoğu da gerçek bir yıldız. Yani bu ülkelerin gücünden bahsetmek işin en kolay kısmı. Ama futbol sadece devlerden ibaret değil. Bazen gözümüzden kaçan, fazla dikkat çekmeyen milli takımlar da kendi tarihlerinin en güçlü kadrolarını yakalayabiliyor. Bu takımları fark etmek için biraz daha yakından bakmak gerekiyor. Çünkü onları izlerken belki de ilk anda sıradan bir kadro görüyorsunuz. Ama aslında ellerinde ülke futbol tarihleri için eşsiz bir jenerasyon var. Bu videoda altın bir nesil yakalayan milli takımlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Önce İsveç'le başlayalım. Onları genelde bir futbol devi olarak görmeyiz. Dünya futbolunun merkezinde yer almadıkları için göz ardı edilmeleri çok kolaydır. Ama İsveç şu anda gerçekten dikkat çeken bir jenerasyon yakalamış olabilir. Ellerinde kariyerlerinin zirvesinde olan inanılmaz bir kadro var. Alexander Isak, Victor Gyökeres, Dejan Kulusevski, Anthony Elanga, Lucas Bergvall, Isak Hien. Bu isimlerin tamamı Avrupa'nın en iyi liglerinde üst düzey kulüplerde forma giyiyor ve takımları için büyük önem taşıyor. Üstelik iş sadece genç yeteneklerle de bitmiyor. Kadroda hala Robin Olsen ve Victor Lindelöf gibi deneyimli isimler de bulunuyor. Yani İsveç gençlerin enerjisiyle tecrübeli oyuncuların liderliğini bir araya getirmiş durumda. Şunu unutmamak lazım. Bu Zlatan İbrahimovic'in yıllar boyunca milli takımda yanında görmek için adeta yalvardığı türden bir kadro. O dönem böyle bir jenerasyon ellerinde olsaydı belki İsveç futbol tarihi bambaşka yazılabilirdi. Bugünse sahne onların. Dürüst olmak gerekirse eğer bu takım odaklanırsa Avrupa Şampiyonası'nda veya Dünya Kupası'nda gerçekten çok ileri gidebilir. Ve sahip oldukları bu kadro düşünüldüğünde bunu başarmaları da kesinlikle sürpriz olmaz. Aynı şey Norveç için de geçerli. Onlar şu anda öyle bir jenerasyonun ortasında ki belki de bir daha uzun yıllar boyunca böyle bir kadroya sahip olamayacaklar. Bu yüzden ellerindeki fırsatı en iyi şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. Erling Haaland, Martin Ödegaard, Alexander Sörloth, Strand Larsen, Oscar Bobb, Antonio Nusa, Kristoffer Ajer, Ryerson, Sven Nypan ve daha birkaç önemli isim. Böylesine yetenekli bir oyuncu grubuna sahip olup da Avrupa Şampiyonası'na bile katılamamak gerçekten büyük bir hayal kırıklığıydı. Bu oyuncuların çoğu şu anda kariyerlerinin zirvesinde. Haaland dünyanın en iyi bitiricilerinden biri. Ödegaard Premier Lig'de bir devin kaptanlığını yapıyor. Diğer isimler de kulüplerinde çok önemli roller üstleniyor ve istikrarlı şekilde gelişim gösteriyor. Yani Norveç hem yetenek hem de potansiyel bakımından tarihin en parlak dönemlerinden birini yaşıyor. Artık yapmaları gereken şey bu jenerasyonu gerçekten altın yapan başarılar elde etmek. Çünkü aksi halde futbol tarihine bir kez daha başarısız nesil olarak geçmeleri işten bile değil. Millilerimizden bahsetmeden geçemezdim. Sessiz sedasız öyle bir kadro kurduk ki gerçekten dikkat çekmeye başladık. Özellikle genç jenerasyon ülke futbolunun geleceğini bambaşka bir noktaya taşıyabilir. Her şeyden önce dünya çapında tanınan Arda Güler, Kenan Yıldız ve Can Uzun gibi genç yıldızlarımız var. Bu oyuncular daha şimdiden Avrupa'nın en büyük kulüplerinde forma giyiyor ve önemli roller üstleniyor. Böylesine genç yaşta böylesine büyük sorumluluklar almak onların potansiyelini çok net ortaya koyuyor.
Ama Türkiye'nin gücü yalnızca bu genç yeteneklerle sınırlı değil. Ferdi Kadıoğlu, Orkun Kökçü, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper, İsmail Yüksek ve Merih Demiral. Hepsi yirmili yaşlarının ortasında, kariyerlerinin zirvesinde olan oyuncular. Yani hem gençlik enerjisi hem de olgunluk açısından mükemmel bir denge yakalanmış durumda. Üstelik bu kadroda deneyim de eksik değil. Milli takımın yıllardır bir parçası konumunda olan Hakan Çalhanoğlu tecrübesiyle gençlere liderlik ediyor. Bu da Türkiye'ye sadece yetenek değil, aynı zamanda sahada rehberlik ve karakter kazandırıyor. Ve dürüst olmak gerekirse bu jenerasyonun ne kadar altın olduğunu görmeye başladık bile. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda on altı yıl sonra ilk kez eleme turlarına kalmayı başardık ve üstüne yarı finalin kapısından döndük. Bu geleceğin habercisi gibi duruyor. Arda Güler ve Kenan Yıldız gibi oyuncular hala çok gençken önümüzdeki yıllarda adından çok sık söz ettirecek bir takım haline geleceğiz. Çünkü bu kadro ülke futboluna yeni bir altın sayfa yazma potansiyeline sahip. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda dikkat çeken ülkelerden bahsederken akla ilk gelenlerden biri de Gürcistan oldu. Çünkü açıkça görülüyor ki onlar şu anda tarihlerinin altın jenerasyonunu yaşıyorlar. Ancak küçük bir futbol ülkesi oldukları için çoğu insan onların yükselişini fark etmiyor. Oysa kadrolarında Kvara gibi dünya futbolunu sarsabilecek isimler var. Şimdiden dünyanın en iyi oyuncularından biri olarak gösteriliyor. Onun yanında Avrupa Şampiyonası'nda en çok kurtarış yapan kaleci Mamardashvili bulunuyor. Zaten turnuvanın hemen ardından Liverpool bonservisini almaya karar vermişti. Ve tabii ki Mikautadze de turnuvada gol krallığını paylaşarak adını herkese ezberletti. Bu üçlü bile başlı başına büyük bir güç demek. Üstelik hepsi Avrupa'nın üst düzey kulüplerinde oynuyor ve daha uzun yıllar sahnede kalacak gibi görünüyor. Ama Gürcistan'ın hikayesi sadece bu yıldızlarla sınırlı değil. Koçorashvili ve Davitashvili gibi orta sahaya dinamizm katan isimler kadronun önemli bir parçası. Yani bu jenerasyon yalnızca bugünü değil, geleceği de garanti altına alıyor. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası ise adeta onların sahneye çıkış noktası oldu. Gürcistan tarihinde ilk kez bir uluslararası turnuvaya katıldı ve ilk denemesinde eleme turlarına kalmayı başardı. Dahası bu yolculukta yıldızlarla dolu Portekiz'i yenerek futbol dünyasını şok ettiler. Kısacası Gürcistan küçük bir ülke olabilir ama altın jenerasyonlarıyla büyük hayaller kurmak için her şeye sahip. Peki biraz da Güney Amerika takımlarından bahsedelim. Başlangıcı Ekvador'la yapabiliriz. Aslında onlar şu anda altın bir jenerasyonun içindeler. Ve en güzel tarafı da bu jenerasyonun çekirdeği oldukça genç. Yani bu parlak dönem uzun süre devam edebilir. Kadrolarına baktığımızda tablo netleşiyor. Moises Caicedo ve Hincapié gibi iki Londra devinin formasını giyen yıldızlar. Paris Saint-Germain'den William Pacho, Chelsea'den on yedi yaşındaki süper yetenek Kendry Paez. Bu isimlerin tamamı yirmi üç yaşının altında. Yani geleceğin omurgası şimdiden oluşmuş durumda. Üstelik liderlik rolünü üstlenen tecrübeli Enner Valencia da hala kadroda. Böylece Ekvador, gençlik enerjisiyle tecrübenin ideal dengesini yakalamış oluyor. Onları hala küçümsüyorsanız büyük bir yanılgı içindesiniz. Çünkü Ekvador Dünya Kupası eleme grubunda bir dönem Brezilya'yı da altına alarak ikinci sıraya yerleşmişti. Son dönemdeki puan kayıplarıyla gerilediler. Ancak üst üste ikinci kez Dünya Kupası'na katılmaları işten bile değil.
Ve son Copa Amerika'ya dönersek, turnuvanın en güçlü favorisi olan Arjantin'i penaltılara kadar zorlayarak gerçek bir korku yaşattılar. Kısacası Ekvador sessiz sedasız Güney Amerika'nın yeni yükselen gücü olabilir. Ellerinde hem bugünü hem de geleceği inşa edecek bir jenerasyon var. Ve eğer bu potansiyeli doğru kullanırlarsa dünya futbolunu ciddi anlamda şaşırtabilirler. Kolombiya ise Dünya Kupası elemelerinde Ekvador'un bir puan arkasında bulunuyor ve büyük bir rekabete girmiş durumdalar. Sahip oldukları kadroyu biraz incelediyseniz ellerinde ne kadar güçlü bir malzeme olduğunu fark etmişsinizdir. Hepsi yirmili yaşlarının ortasında ve kariyerlerinin zirvesinde olan oyuncularla dolu. Luis Diaz, John Duran, Daniel Munoz, Davinson Sanchez, Luis Sinisterra ve Yerson Mosquera. Bu isimlerin tamamı Kolombiya'nın sahadaki gücünü oluşturuyor. James Rodriguez geçtiğimiz günlerde milli takımıyla iç sahadaki son maçına çıktı. Bu onlar için kesinlikle büyük bir kayıp olacak. iki bin yirmi dörtte Kolombiya tam yirmi üç yıl aradan sonra ilk kez Copa America finaline yükselmişti. James'in olmadığı senaryoda yaratıcılık konusunda sorunlar yaşanabilir. Ancak bu kadronun önümüzdeki yıllarda bir adım daha ileri gidip turnuvayı kazanması sürpriz olmayacaktır. Peki altın jenerasyonuyla gerçekten bir şeyler kazanmış bir ülke var mı? İşte Fildişi Sahili tam olarak bu örneklerden biri. Afrika'nın son şampiyonu olan bu ülke yaklaşık on yıl önce Didier Drogba, Yaya Toure, Kolo Toure, Emmanuel Eboué ve Gervinho gibi isimlerle unutulmaz bir altın jenerasyon yaşamıştı. O dönemden sonra bir düşüş yaşandı. Ama şimdi Fildişi Sahili yeniden sahneye dönmeye hazırlanıyor. Ellerinde genç ve yetenekli bir kadro var. Amad, Osman Diomande, Simon Adingra, Evan Ndicka, Kossounou ve Singo. Bu oyuncuların tamamı yirmi beş yaşından daha genç ve Avrupa'nın en iyi kulüplerinde oynayarak değerli deneyimler kazanıyorlar. Tecrübeli oyuncu konusunda sıkıntı yaşadıklarını söyleyebiliriz. Takımın bir dönem yıldızı konumundaki Wilfried Zaha ve Sebastian Haller gibi isimler büyük bir düşüş yaşadı ve kolay kolay dönecekler gibi gözükmüyor. Franck Kessie, Willy Boly, Nicolas Pepe ve Seko Fofana gibi isimler bu konuda eksiklerini kapatabilir. Kombinasyonun meyvesini de verdiğini söyleyebiliriz. Fildişi Sahili iki bin yirmi üç Afrika Uluslar Kupası'nı kazanarak yeniden Afrika futbolunun zirvesine yerleşti. Altın jenerasyonun sahadaki etkisi ve başarıları ülke futbolunu uzun yıllar etkileyecek gibi görünüyor. Ve finalde karşılaştıkları takım Nijerya. Bu ülke şu anda gerçekten bir altın jenerasyonun içindeymiş gibi görünüyor. Afrika'nın en değerli kadrolarından birine sahipler. Victor Osimhen, Ademola Lookman, Victor Boniface, Alex Iwobi, Calvin Bassey, Ola Aina, Onyedika, Ndidi, Chukwueze, Orban. Liste uzayıp gidiyor. Ve ilginç olan şu ki bu oyuncuların hiçbiri henüz otuz yaşında değil. Yani hala birlikte oynayabilecekleri uzun bir dönem var. Ve bu jenerasyonun sahada bir şeyler kazanması neredeyse kaçınılmaz. Potansiyelleri o kadar yüksek ki Dünya Kupası'nda uzun bir yol kat edebilecek güçteler. Ama tabii önce bir uyum yakalamaları gerekiyor. Şu anki durumsa ne yazık ki hayal kırıklığı yaratıyor. Nijerya'yı daha da korkutucu yapan şey ise hala ülke değiştirebilecek birkaç Nijerya kökenli yabancı oyuncuya sahip olmaları. Murphy, Tosin Adarabioyo, Fikayo Tomori ve daha birkaç isim. Eğer bu oyuncular da Nijerya'yı seçerse bu takım çok daha güçlü ve tehlikeli bir hale gelebilir. Listemiz bu şekilde. Peki sizce hangi milli takım altın jenerasyonuna sahipken bir başarı elde edecek? Yorumlarınızı bekliyorum.